Notu bulmuşsun.
Hangi notu?
Çantanda olan.
Sen benim çantamı mı karıştırıyorsun?
Ya hayır, hayır. Sen ilacını isteyince çantanda gördüm. Not yüzünden mi?
Ne not yüzünden mi?
Yani okuduğun için mi geldin?
Hayır, hiç alakası yok.
Anladım. Not yüzünden değil.
Not yazmak yerine keşke söyleseydin.
Denedim. Yani defalarca denedim. Ama her seferinde dinlemeden kaçtın.
İki kelime. Sadece iki kelime söyleyecek fırsat bulamadın yani.
Evet. Bulamadım.
Ah, burada mıydınız? Ben de sizi arıyordum ya. Lastik işini hallettim. Gidebiliriz. Ya bu arada ellerimi yıkayacağım da su bulamadım.
Bak orada.
Ah süper. Ömer. Bu kamyon meselesi işte kaza gibi gelmedi bana. Burnuma pis kokular geliyor.
Mert. Başımıza gelen her şeyi babana yormayalım. Hadi gidelim.